Merhaba arkadaşlar, ben İlmi kanalıma geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve biliyorum geçen sefer şu evin içinde bitirmiştim. Neden buradayım? Arkadaşlar videodan önce bir deneme yaptım. Video çekmeye. Video çekmeyi bir deneme yaptım arkadaşlar. Sonra bir baktım. Mobizen depolaması mı ne dolmuş ve ben burayı görememişim. Ne güzel. Ve yine sürüm geldi arkadaşlar. Bu sürümde de hatta belki vardır da ben göremedim. Arkadaşlar burada TÜRKÇE yama var. Ve komut bloğu da geldi. Hatta şuradan direkt göstereyim. Direkt göstermek amaçlı. Şöyle give adımızı yazalım. Alt tire blok şuradan yanlış yazdım arkadaşlar. Bir şeyi yazamamışım, kusura bakmayın. Give Hilmi alt tire Command Command. Yani ben İngilizcem pek iyi değil. Blok. Blok. Tamamdır, geldi bize herhalde. Tamam arkadaşlar geldi. Gördüğünüz gibi şurada. Komut bloğu geldi. Tabii ben komut vermeye falan, yani nasıl desem, komut falan bir şey bilmem. Şimdiden açıkça söyleyeyim. Hatta Minecraft'ımda ilk kere gördüm. Galiba Survivor'da bu atılmıyor. Kurulmuyor. Bak atayım dedim. Atmaya bir giderken de taş buldum üstüne. Ne şanslı abi. Ne şanslıyım ya. Bir tane kesin. Yok, iki tane. İyi. Hiç yokken iyidir. Şurada lav bulmuştum en son. Şuradan da çıkalım. Ve arkadaşlar hedefim demir kapı. Köylüler gelip çıkıyor, sinirimi bozuyor. Butonla şey ayarlayacağım ben onu. Ve arkadaşlar videoda size kasabilir. Çok normal çünkü bende de kasıyor. Bende normal giderken bile kasıyorsa bu bayağı bir kasabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Hala koyun bugu var mı? 4 vuruşta ölüyor bunlar. Geçen sefer denedim. 1. Olmadı. 1. 2. Dur. 3.
Kılıçla abanacağım. Hile kalkmış. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan hemen. Ve arkadaşlar herhalde benim fırınlarım gitti. En son baktığımda yoktu orada. Hani en son neyi koyuyorduk oraya? Demir mi ne pişiriyorduk? Yok, yemek pişiriyorduk. Aynen, yemek falan bir şeyler pişiriyorduk. Ve ev nerede? O da var. Şuraydı. Bak hala geliyor, hala geliyor. Crafting table'ımızdan şöyle iki tane fırın bize şimdilik bayağı bir yeter. Şöyle koyalım. Şöyle kömürü koyalım. Şöyle bölelim. Şu azı koyalım, zaten o azdı. Yanlış bir şey anlamayın. Yok, zaten domuz eti varmış elimde. Şunu da şöyle. Hatta şurada da var, dur. Bunu da pişireceğim. Ve şimdi ne yapsak o da var. Ne yapsak? Ben açıkçası pek madeni sevmem arkadaşlar. Direkt söyleyeyim, madeni sevmem. Diğer bölüm dur. Zırhımız az. Kapı yapacağız. Üstüne taşlı bir de taşlı buton yapacağız. Kaç tane? 2 taneydi. De şöyle yapılıyordu herhalde. Tamam, bu böyle. Peki odunumuz var mı? Al işte, odun yok. Bir iş çıktı eninde sonunda. Eninde sonunda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Biz bununla ilerleyeceğiz bu hesapla. Şöyle gidelim. Şunu kıracağım. Ve arkadaşlar ben de cidden kasıyor yani, öyle tam iyi oynadığım söylenemez. Kasıyor benim şu anda oyun. Şimdi kasmıyor da kastığı zaman oluyor. Herhalde. Bakın zıplayamıyorum daha.
Şimdi gel bakalım yukarı çık. Bana ne, biz şimdilik bunlarla uğraşmayacağım. İlerleyen bölümlerde oraya bir köprü yaparım. Gerçi odun lazım onun için. Kenarlardan dolaşır dolaşır. Oradan toplar, hatta bir yerlerden bulurum. Ben orayı, köprüyü tamamlarım. Odun sıkıntımız geçer, yoksa böyle bitmez. Odun sıkıntımız. Odun sıkıntısı bitmez. Şuradan şöyle iki tane alalım. Ve demirlerimiz pişti. Yaşasın. Ve normalde 3 tane veriyordu. Gene aynı. İyi, süper. Chest plate yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Bir farkla. Dur, senden kurtulacağım, sıkıntı etme. Sizden kurtulacağım. Ve süpürge çalışıyor. Ne güzel. Cidden arkadaşlar gerçekten süpürge çalışıyor. Belki duyuyorsunuzdur. O kadar etkiler mi? Etkilemez herhalde ya. Ama rahatsız edebilir herhalde. Gerçi geliyor mu onu da bilmiyorum. Şuna gerek yok. Bunda zaten çift var ama olsun, gene de yapacağım. Şuraya da tarla olabilirse olur arkadaşlar. Nasıl desem, şöyle küçük bir tarla yok. Olmaz. Büyütmemiz lazım orayı. Aa bak. Girdik de nasıl çıkacağız? Bir tane daha yapsaydık şöyle. Odun. İki tane daha. Şuradan alalım. Birisini buraya koyalım. Ötekini de buraya koyalım. Tamamdır. Uyuyalım şimdi. Son köylü. Aha, tohum çıktı. Aa doğru arkadaşlar, ben söylemeyi unuttum. Bundan sonra kalktıktan sonra bu oyunda göstereceğim size. Belki bunun için sevinebilirsiniz. Şimdi geçemiyorum daha. Şuradan geçelim. Ve arkadaşlar köylünün altında... Lan dur. Trade yazıyor ya. Buyurun arkadaşlar, size. Bu pazarlık ediyor. Ne güzel. Bu neydi? Kasaptı o. Onlar kasap oluyordu. Altında gömleği. Yani önlüğü.
Bir farmerlar işimize yarar herhalde. Tarladan. Ay vurdum lan istem dışı. Ay yazık. Farmer. Da bunlar. Aha bak. Hep vuruyorum. Her farmer'da bu kasap. Ya anlamıyorum, cidden anlamıyorum. Ne düşmesiymiş arkadaş. Şimdi sen ne satıyorsun? Ne oldu oraya? Bu köyde de hep tarla kasapçı var. Ne anladım ben bundan? Sen ne satıyorsun? Herkes aynı mı satıyor? Arkadaşlar ezan okunuyor. Ben videoyu durdurayım.